Erkek tipi saç dökülmelerinin tedavisi özellikle çok erken dönemde başlaması uygundur. Çünkü seyrelmekte olan saçı kurtarmak çok daha mümkün. En azından %100 çözümü olmasa da genel olarak hani yaygın kellik durumuna ulaşmadan bu süreyi uzatabilmek mümkün. Çok yavaş bir süreç olduğu gibi çok hızlı da bu kellik hani gelişebilmekte. O yüzden hastanın çok erken dönemde başvurması çok önemli. Çok hafif seyrek bölgelere saç mezoterapisi uygulayarak o bölgenin güçlenmesini sağlamak. Aynı zamanda ağızdan alınan yeni kıl çıkartabilen bir ilaç, dışarıdan sürülecek özel içerikli bir takım ilaçlar, gene destek şampuanlar ve conditioner'lar mutlaka hani kullanılmalıdır.